Emeklilere müjde. 555 lirası olan uçak da dahil 4 gece müthiş bir yaz tatili yapabilecek. Bakanlık ile Emekliler Derneği 1 milyon emeklimizi tatile göndermek için bir kampanya başlattı.
25 yıl çalıştım.
Rahat rahat istediğiniz gibi tatile gidebiliyor musunuz?
Hayır, hiç gitmedim.
Emekli gidemez yavrum.
Tatile gidemeyen emekliler Çalışma Bakanlığı ve Türkiye Emekliler Derneği harekete geçti. Ucuz ve taksitle tatil kampanyası başlattı.
Hangi tatilden bahsediyorsun? Ben torunlarıma çikolata alamıyorum.
Biz çalışanların çoğu bir an önce emekli olup şöyle rahat rahat istediğimiz zaman istediğimiz yere tatile gitmenin hayallerini kurarız ama emeklilere sorarsak ne öyle tatile gidecek paraları var ne de sağlıkları.
Ulan ne tatili, biz ekmeği eve götüremez. Ulan ekmeği eve götüremiyor, sen de tatili diyor. Tatil nerede? Ha şimdi siz emekli olursa görürsünüz, hele bakalım nasıl.
Şimdi doğrusun sen.
Türkiye Emekliler Derneği Gazi Üniversitesi ile birlikte bir araştırma yaptı. Sonuç çarpıcı. Emeklilerin %72'si hayatında hiç tatile gitmemiş.
Tatil yerlerinde çalıştım ben. Başka bir şey gitmedim.
Dernek önce Mart, Nisan, Mayıs aylarında 5 yıldızlı otellerde her şey dahil 555 liralık tatil kampanyası başlattı.
Birçoğu üyelerimizin ilk defa uçağa bindi belki.
Gönlünüzden şöyle bir tatil geçiyor mu?
Her zaman geçiyor. Marmaris'e, Antalya'ya.
Vallahi şöyle dinleneceğim, kafamı dinleyecek. <laughs> Fark etmez.
Emeklilerden talep çok olunca yaz sezonu içinde yeni bir kampanya hazırlandı.
Dalyan'da 3 gece 4 gün, Alanya'da da 4 gece 5 gün
Her iki turda da uçak biletiyle birlikte her şey dahil 5 yıldızlı otelde tatil yapmak 800 lira. Ulaşımı kendi karşılamak isteyen emekliler içinse fiyat 600 liraya düşüyor.
ve 5 taksit yaptık bunu da.
Bence çok güzel ama devam edecek mi?
Kış paketi bile hemen hemen hazır durumda.
Çalışma Bakanlığı da 1 milyon emekliyi sonbaharda Ege ve Akdeniz'de ucuz tatile çıkarmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Gitmeyenler için iyi bir şey yani.